Yüz şeklinize göre saç modeli nasıl seçilir? Yüz şeklinize uygun saç modelini seçmek, görünümünüzü tamamlamak ve tarzınızı geliştirmek için önemli bir adımdır. Bu nedenle en doğru tercih yapabilmek için önce yüz şeklinizi tespit etmelisiniz. Bunun için bir aynanın karşısına geçip yüz hatlarınızı dikkatlice inceleyebilirsiniz. Yüzünüzün çevre çizgisine odaklanarak çene, alın ve yüzdeki orta kısmına özellikle dikkat edin. Eğer çeneniz ve alnınız yüzünüzün ortasına kıyasla biraz daha genişse dikdörtgen bir yüze sahipsiniz demek. Eğer çeneniz yüzünüzün ortasından ve alnınızdan daha dar ise elmas şeklinde bir yüz hattınız bulunuyor olabilir. Son olarak eğer yüzünüzün orta kısmı hem çenenizin hem de alnınızdan daha genişse yuvarlak veya oval bir yüz şekliniz var demektir. Tabii ki de herkesin yüzü bu kategorilere tamamen uymayabilir. Birçok kişi iki farklı forma ait özellikler taşıyabilir. Örneğin biraz üçgen, biraz kare gibi. Yüz şeklinizi belirledikten sonra buna uygun saç modellerine göz atabilirsiniz. Doğru bir seçim yapmak için modern teknolojilerden faydalanabilirsiniz. Örneğin FaceApp gibi uygulamalar aracılığıyla farklı saç stillerini yüzünüzde sanal olarak deneyebilir ve nasıl göründüklerini önceden görebilirsiniz. Bu tür araçlar nihai kararınızı vermenize yardımcı olabilir. Şimdi yüz şekillerine göre en iyi saç stili önerilerini paylaşmaya başlayalım. Eğer üçgen veya kare yüz hattına sahipseniz bu iki şekil birbirine yakın olduğu için benzer saç modelleri genellikle her ikisinde de iyi sonuç verir. Örneğin daha uzun ve dağınık bir yan ayrım tarzı geniş çenelere ve daha dar yüz yapısına dengeli. Benzer şekilde kısa ve estetik mürettebat kesimi crew cut daha erkeksi ve sportif bir duruş kazandırmak için idealdir. Bu model fazla bakım gerektirmeden temiz ve düzenli bir görünüm sağlayabilir. Kare yüz hatlarında son bir seçenek ise saçak modelidir. Bu stil genellikle yanlarda yoğunlukla desteklenir ve hafifçe alnın üzerine düşen saçlarla tamamlanır. Yuvarlak veya oval yüz şekli için önerilerimiz şunlardır. Klasik taraklı saç modeli yüze açı ve keskinlik kazandırabilir. Özellikle Justin Timberlake'in sıkça tercih ettiği tarza benzer bir görünüm yakalanabilir. Dalgalı üst kesim ise yuvarlak hatlara sahip kişiler için idealdir. Yan tarafların kısa tutulduğu, üst kısmın dalgalara bırakıldığı bu model yüz hatlarını dengeler ve daha yapılandırılmış görünüm sağlar. Saç modeli seçerken temel kural yüz hatlarınızı dengelemektir. Uzun bir yüzde genişlik kazandıracak modeller tercih edilirken geniş yüzlerde daha uzun ve dar görünümler elde edilecek stiller kullanılabilir. Burada unutmamanız gereken diğer bir nokta da saçlarınızın sağlığını korumaktır. Saçınızı şekillendirmeden önce bir bakım spreyi kullanarak hem yapısına zarar vermemiş olur hem de gün boyu canlı kalmasını sağlarsınız. Sonuç olarak önerilen saç modelleri yalnızca bir başlangıç noktasıdır. Kendi tarzınızı geliştirmek ve size en çok yakışanı bulmak için denemeler yapmaktan çekinmeyin. Eğer denemelerden sonuç bulamıyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Dilerseniz de bana Instagram adresimden DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmak benim için çok mutluluk verici bir şey. Ve devam edecek olursak gerekirse profesyonel bir kuaförün rehberliğine de başvurabilirsiniz. Bu süreçte kendinizi tanımak ve doğru seçimler yapmak sizi daha iyi hissettirecektir. Bu nedenle daha kısa ya da orta uzunlukta saçlar tercih etmelisiniz. Eğer yuvarlak bir yüz şekline sahipseniz yanların çok acının olmamasına dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde yüzünüz daha geniş görünebilir. Dalgalı bir üst stil için fazla ürüne ihtiyaç duymazsınız.
Argan yağı veya dokulu pudra gibi hafif bir ürünle biraz hacim katabilir, ardından saçınızı karıştırarak doğal salaş bir görünüm yaratabilirsiniz. Yuvarlak yüz şekli için bahsetmek istediğim diğer saç modeli yandan süpürülmüş bir saç stilidir. Bunun için saçınızın en az 3-4 inç uzunlukta olması gerekir. Bu model aşırı geniş görünmemekle birlikte başınızın köşelerine doğru hacim kazandırır ve bu da yüzünüze daha kare bir yapı verir. Bu görünüm biraz daha genç ve rahat bir his verir. Dolayısıyla sert tutuşlu ürünlerden kaçınılmalı. Bunun yerine hafif bir şekillendirici krem işinizi görecektir. Şimdi de elmas yüz şekline geçelim. Bu yüz yapısında alt kısmı genellikle üst kısımdan daha dar görürsünüz. İlk olarak daha dengeli bir görünüm için sakal bırakmayı düşünebilirsiniz. Tabii ki bu tamamen sizin kişisel tercihinize bağlı. Elmas yüz şekli için ilk önerim klasik orta kısımdır. Bunun için saçlarınızın 4 inç kadar uzun olması gerekir. Saçınızı ortadan ikiye ayırarak bir tarafı sağa, bir tarafı sola yatırabilirsiniz. Bu noktada güçlü ve ağır bir ürün yerine hafif tutuş sağlayan bir şekillendirici tercih edilmelidir. Çok ağır ürünler kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Bir diğer önerimse dağınık yan kısım stili. Bunu en iyi taşıyan isimlerden biri olarak Austin Butler'in Elvis rolündeki görünümünü örnek verebilirim. Bu modeli uygulamak için yine 4 ya da 5 inç uzunluğunda saça ihtiyaç duyacaksınız. Saçınızı klasik bir yan parçaya şekillendirin ve yine hafif tutuş sağlayan bir ürünle tamamlayın. Hedef doğal ama özenli bir görünüm elde etmek olmalı. Son model ise kısa yan kısım stili. Bu model biraz daha olgun bir his verir. Kısaltılmış yanlar ve kompakt bir yapı yaratarak yüzünüze kare formu kazandırır. Bu görünümü elde etmek için güçlü bir tutuşa sahip macun ya da kil bazlı bir ürünün kullanmanızı öneririm. Son olarak küt kesim hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Küt kesimler genellikle yüzü yuvarlak gösterebilir. Bu yüzden eğer yüzünüz zaten yuvarlaksa bu kesimi tercih etmekten kaçınmanız mantıklı olur. Ancak güçlü yüz hatlarına, belirgin çene yapısına veya keskin elmacık kemiklerine sahipseniz bu tarz size oldukça yakışabilir. Yine de böyle cesur bir tarza geçmeden önce yüz hatlarınızı dikkatlice değerlendirmenizde fayda var. Eğer ki yüz hatlarınızı şekillendirmek, keskin çene hatlarına sahip olmak istiyorsanız bununla ilgili kanalımda bir video çekmiştim. İsteyenler kanalımdan ulaşıp izleyebilirler. Umarım bu öneriler saç stilinizi seçmekte size yardımcı olmuştur. Eklemek istediğiniz ya da paylaşmak istediğiniz farklı bir fikir varsa yorumlarda lütfen belirtin. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın.